Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kale savaşlarında yanımda Özgür arkadaşım var ve serverda mavi, biz maviyiz ya, sarılar,
Ve sarının şeyi nerede?
sarının köprüsü yok. Yeşil mavide doğuyor, sarı mavide doğuyor. Herkes bir, herkes kendi takımındaki arkadaşlarını öldürüyor. Kırmızı bizde doğuyor. Ne olduğunu şaşırdık ve köprülerin çatlamaya başladı köprüler. Köprü yavaş yavaş patlıyor. Hayır yapma. Özgür. Lan benim arkadaşım beni aşağı atmaya çalışıyor.
Ne renksin ki?
Maviyim.
Ha ben de var.
Özgür de mavi de Özgür en üstte gel bakalım. Evet Özgür bu iskeleton.
Selamun aleyküm ana.
<laughs> Böyle arkadaş uçuruz arkadaşlar bu oyunda.
Kendim uçtum biliyorsun değil mi?
<laughs> Ben uçurdum seni.
Lan sen hayırdır ben uçuruyorum. <laughs> Ali Emir füze gibi uçtum lan.
<laughs>
Adam ol Ali Emir seni yere. Oğlum lan yeşilin de gitti, tek ikimiz kaldık lan.
Ne? Yeşilin de mi köprüsü gitti? Aa!
Biz de gidiyoruz. Yakında bizi de götürecekler.
Aa! Tek bir köprü kaldı.
Vay baba ya.
Oh!
Ali Emir ne oluyor ya?
Gidiyor.
Lan o köprü de gitti.
Oğlum bizimki de dur. Lan köprü ortadan ikiye yarılmış. Bu video kayıtlara geçmeli abi.
Ali Emir.
Kale savaşlarının ölümü. Yaz. Arkadaşlar kale savaşlarını çökerttim. Çökerttik. Özgür'le biraz önce kale savaşlarını çökerttik.
Ve kırmızı da götürüp biz kazanmıyoruz. Ananı satayım, herkes burada.
Ne?
Lan bütün kırmızılar buraya ışınlandı.
Lan bizim takımda mı bu? Oğlum bizim takımda doğuyorlar.
Lan tövbe oyun anlamadı lan.
Oğlum biri palmiye ağacının tepesine uçmuş.
Ali Emir öldür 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 öldür. Bak.
Lan bizim takımdanmış. Aslı videodayım. Ayakkabımı temizleyeceğim. Allah bizim takımı uçurdular.
Oyunda ne oluyor Ali Emir?
Oğlum yeşil varmış daha.
Ali Emir! Ali Emir!
Ne oluyor lan? Özgür sonsuzluğa uçtu arkadaşlar biraz önce. Huzurla.
Ali Emir nereye gittin?
Oğlum gene bizim takımda doğmaya başladılar.
Ne?
Maviyim.
Mavi ne?
Oğlum yapma.
Allah! Bak tamam hadi gel hadi gel tamam hadi gidelim. Gel şeye gidelim. Galatasaray N P C'lere. Ananı.
Evet abi.
Deden var.
Aslında hiç kimse yok parkta.
Deden var.
Bu arada videodayım, YouTube videosu. Aslında sen de katılsana oyuna.
Kanki son maç olsun hadi ya.
Allah.
Ben de ben oynayayım.
Dandimen mi? Dandimen de mi de çekek? Abi ama şu an oyun bozuk. Efsanevi eğleniyoruz. Daha zaten iki tur oldu Özgür.
Üçüncü tur bu. Bu son.
Üçüncü mü?
Alemi arkadaşına bir şey söyle sap. Onun
Ha, oturdum merak etme.
Alemi sizin köprünüzün kalması şaka mı tek?
Oğlum tek bizim... <laughs> Ya geri mi?
Alemi düşünsenize köprüye, boş ver. Zaten aşağıdan vursak bile aşağı düşseniz.
Sarıyla, sarıyla. Abi bu ne? Şey ben köprüyü patlatacağım.
Herkes size geliyor böyle.
Sarı bize dalmasın diye. Oğlum benim arkadaşım nasıl beni öldürdü? A, e, bizim köprü de gitti. Oğlum o ne ya? Şimdi bu ne? Özgür şu sarıyı yok etsene abi.
Düştüm. Saraya uçmayı deniyorum bir saattir.
Abi benim kılıç yok oldu.
Alemir oyun bizi trollüyor mu?
E, bilmiyorum da. Oğlum sizin lan yeşilin köprüsüne bak.
Onu...
<laughs> Bilmiyorum.
Alemir biz ne yaşıyoruz şu anda ya? Galiba biz hayal evreninde başladık oyunu.
Abi biz başka oyuna mı girdik?
Ya da deprem mi oluyor, oyun mu bozuldu?
D J Lord yapmış evet bu oyunu.
Neden yaptı?
Özgür bu normal kale savaşı değil mi? Bak senden girdim.
Tabii Alemir. Salak mısın sen ya?
Bak sen kodlamalarıyla oynamadın değil mi?
Yok.
Asya oyun şu an bozuldu biliyor musun?
Yok paşam, korkunu yaladı.
Asya bak. Bak. Sadece o köprü var. Dur göstereyim sana.
Hadi bakayım. Tek o köprü mü ayakta duruyor?
Hayır bizim köprü yok şu an. Öbür takımların köprüsü de yok. Bak. Sadece yeşilin köprüsü oraya açılmış. Onun köprüsü de öyle dik duruyor. Bir de yeşil ve yeşil, mavi, sarı benim takımımda doğuyor.
What the fuck?
Benim doğum yerimde mesela burada arada bir yeşil ve sarı, kırmızı doğuyor.
Onlar ışınlanıyordu belki orada.
Hayır Asya, Özgür bir şey benim takımıma ışınlandı.
Oha.
Benim takımımda doğdu.
Işınlanıyor. Hayır zaten Mertcan'la aynı takımdım Ali.
Hayır ama diyeceğim sen benim takımımda doğdun. Hayır ama D J Lord. Normal olarak oynadığımız kale savaşı. Ee, o.
Oyun
Abi server yenilenmiyor ki. Başka server yok oyunda. Tek bir server var. Ve şu an Özgür'ün takımında on kişi varken bizim takımımızda üç kişi var. O bu arada oyun bayağı doluymuş. Aa bizde yeni kişiler doğdu. Oğlum ona on kişi var. Özgür yirmi iki kez kazanmış. Oh!
Ali biz sülaleyiz.
Arkadaşlar oyun efsanevi dolu.
Ali biz sülale miyiz?
Ne diyorsun?
Biz sülaleyiz galiba.
Oyun aşırı dolu bu arada. Çok kötü.
Oyun, bizim oyuncular sülalece doluymuş. Herkes girmiş oyuna.
E sanırım herkes girdiği için bozuldu. Arkadaşlar bunu bilen varsa yazsın yoruma.
Yalasın yalasın hallet.
Tövbe tövbe. Bunu...
Ananı! Lan! Lan! Lan!
Lan ne oldu biraz önce?
Ben sana uçtum.
Bizim takımımızda transfer yaşandı.
Ölüyorum şu anda sizin takımda. Şaka şaka size vurayım da kay.
Ya vurma vurma.
Tamam Ali Emir öbür takımda oğlum. Benim takıma düşersin. Bence.
Bak yapma Özgür.
Böyle sonra benim takıma vurdu ya. Benim takımda düş inşallah. İyi o yüzden yapıyorum.
Oğlum ben şu an yeşilde doğdum.
Yok.
Oha! Lan kırmızıda doğdum. Aşağı düştüm.
Yalan.
Kırmızıda doğdum, aşağı düştüm sanırım. Ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım. Görmedim.
Alırım ya.
Aa! Yapma Özgür yapma, sallanıyor sallanıyor. Aa! Evet arkadaşlar, Özgür Yılı çok seviyor tekledik.
Söyleme lan adım eşkili. Biz kazandık.
Lan zaten benim adıma kadar biliyorum. <laughs> Gidiyor. Allah Allah Allah. Lan ne füze atıyorsun Özgür? Uçarsan gebertirim seni.
Ve uçuyorum.
Ben seni gebertirim demedim mi? Aa, ne yaptın lan?
Şimdi lan aynı
Lan arkadan kafama füze geldi.
Alemi niye biz tersten döndük?
Ben yaptım kardeşim. İyi yapmış mıyım?
Çok güzel yapmış. Al.
Allah vur, vuracaksın halini.
Öldüm mü? Ölmedim.
Oğlum bu ne ya? Sizin takım çöplüğe döndü.
Tersteyiz Ali Emir o yüzden de.
Götürüyorum. Pip pip pip. Hadi Özgür'ü izleyelim arkadaşlar.
Lan eşek! Aa son bir kolonumuz kalmış.
Neredesin? Özgür dur, izleme modunda seni arıyorum.
Ölmüş müsün?
Bir dakika seni arıyorum. Hep seni buldum.
Neredesin?
Bak.
Ali sen öldün mü?
İzlemedeyim. Evet. Özgür seni izliyorum. Lan niye aşağı atladın ya?
Ali o oyun sonunda o maç bitti. Ben herkesi buldum.
Yo lan bitti de maç.
Hayır. Herkes.
Şey oyun çöktü. Takımlar ters olmaya başladı. Aslında takımlar ters duruyor şu an.
Bu arada oyun bir bir şey değil mi?
Asıllı duruyorlar böyle ters.
Oyun şu anda biraz bir çökertti oyunu. Bir şey söyleyeyim mi? Hileci biri var oyunda.
Hayır bence çok ağırlık yaptık oyuna. Çok kişi girdik. Arkadaşlar bunu bilenler yorumlara yazsın mı? Özgür yazsın mı?
Yapsın.
Peki abone olsunlar mı?
Tabii ki olsunlar.
Like atsınlar mı?
Ali Emir'e de. Atsınlar tabii ki de. Ali Emir kardeşimizi takip etmeyi unutmayın lütfen.
İleride Özgür'e de YouTube hesabı açacağım.
İnşallah.
Aa biz kazanmadık.
Aferin.
Alemi sıra hadi Dendimen'de.
Oğlum, oğlum ben daha hala... Bir dakika.
Alemi Dan the Man.
Oyun çöktü arada bir seni sana ekranında sen gözüküyorsun. Arada bir. Arkadaşlar hep herkes gördü şu an.
Şimdi birazcık kapatacağız. Şimdi e, Dan the Man oynamaya başlayacağız. Durdur.
Durduralım mı?
Evet arkadaşlar
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Girdik oyuna. Aa, lan ilkten niye ikinci seviye tur başladı? Dan the Man kralına karşı gelemezler buradakiler. Dan the Man krallarına kısaca.
Benim yanıma düşen ben de görünüyorum.
Ee, neredesin? Ben öbür karşı tarafta vuruyordum adamları.
Bekliyorum, bekle geliyorum. Alemi onu dolanma.
Oyun çok kasıyor bu arada. Çok çok Mahmut oyunda.
Bakın ben buyum, bakın bakın bakın.
Aslında o da Özgür de şey oyunda gerçek isim vermek istemedi.
Evet Alemi. Alemi Grozan
Karşıya gidiyorum ben. Aa ne ara bitti?
İlk tur bitti. Aa ben kazanamadım.
Aa internet interneti kötüleştiriyorum lan. Çok hızlı oynuyoruz bu arada. Gitti.
Yavaş oynayalım bu sefer.
Lan evet evet. Şu an oyun çok yavaş. Vay!
Bir tane kapalı
Oo kod varmış havuzda. De. Hatta bu arada videoya başladık.
Başladık.
Ben karşıdan silah almaya gidiyorum. Welcome to your Evet arkadaşlar attığım kişiye elektrik çarpıyor. Gördün mü Özgür? Elektrik çarptı karşımdaki adamı.
Bir tane gördüm.
Benimkini de silsene. Ben çok silemiyorum. Allah adam bana tekme attı. Sen ne yapıyorsun?
Oy adamları düşürdüm.
Yanına adam gönderdim. Dövsene.
Ulan öleceğim.
Öldün mü? Oğlum ölmen çok normal ya. Adamlar beni denize atıyor.
Gelsene bende. Efendim? Biraz.
Öldüm.
Bekle biraz.
Devam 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 devam. Ay devam. Sana yardıma geldim.
Oğlum ben bir tane bir telefon mu oynuyorum?
Yo.
Maç yaptık. Ali, Ali o e, on, ona sekiz yendik. Ali kim?
Büyük Ali.
Bir tane
<laughs> Özgür. Video inşallah patlar bu arada. Son bir, bir arena daha kaldı.
Ali Tamam bu son tur bitiyor zaten bu.
Turnuva yapalım. Özgür ne kaleci ben Ali Emir'le.
Tamam.
Kavga ettim sokakta.
Niye?
Çocuğun biri bana koştu, dövdüm.
Ama Özgür video.
Arkadaşım başladı.
Başladı Sanki sessiz olsana video çekiyoruz.
Sabahtan beri videodayız zaten. Daha şu an yirmi saniye verdi bu arada oyun Özgür.
Hadi ya, oynadınız ya.
Eskiden oynuyordum ben bu yedi de oynuyorum.
Dur ben o adamı tekleyebiliyorum.
Yenilenmiş sanki.
Senin ayakkabın nerede Özgür?
Benim ayağım ayağım görünmüyor değil mi?
Krampon mu?
Oğlum ben neredeyim? Heh.
Hadi.
Bakayım.
Hadi ben gidiyorum zaten.
Biz birazdan geliriz mahvoldu.
Tamam geliyoruz bekle. Arkadaşlar arkadaş arkadaşlar arkadaş başladık ama tekrarında görmeniz lazım.
Ben adamın ensesine yapışacağım.
Özgürsün oğlum.
İki.
Özgürsün. Ben sen ne yaptın?
Ay öldü.
Allah!
Arda iyi bir insan değil mi?
İyi, çok iyi.
Çok iyi bir insan.
Akıllı duruyor biraz.
Akıllı biraz. Biraz
Ali gibi değil yani.
Allah!
Saygılı yani o Ali gibi değil yani.
Ay, Ali topun toprakta.
Ne? Toprak, toprak. Ne?
Hadi hadi ya. Başlatma oyun oynuyoruz ya.
Tam bitti.
Vallahi ikinci telefonu da kapattın ha.
Bitti bitti.
Korkmadı.
Özgür dal dal.
Korkmadı.
Öleceğim. seksen bir dakikamız var.
Şey, tamam arkadaşlar. Hadi ya.
Evet.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. on, dokuz.
Allah!
Hadi bitti. Ali mi? Ben sen şöyle yaparsan iyi bir sonuç kazanırsın. Bir de şöyle yaparsan çok güzel bir sonuç kazanırsın.
Öyle mi?
Bir de şöyle yaparsan çok güzel bir sonuç.
Aa uçan tekme atabiliyordum ben.
Şöyle yaparsan şuraya gidersin, şuraya, şuraya, şuraya. Mis gibi.
Ee, ölmüş olabilirim.
Hadi gel. Özgür öldü.
Gelmez Ali Emir devam ediyor sonra.
Tamam hadi ya Ali Emir ne olur.
Lütfen abi devler kaldı. Devler bitsin de.
Ah!
Bana sandalye verin o zaman.
Eski gibi oynamamız lazım.
Zaten bitti.
Tamam hadi o zaman. Kapatıyorum o zaman. Dur ben oynayayım lan.
Videodayız zaten.
Ben oynayayım dur.
Tamam. Sen oynamayı biliyor musun?
Biliyorum tabii oğlum. Bak ben deve öldürdüm mesela.
Tamam bitti. Hadi gidelim. Kapat şimdi.
Ali Emir sen oynamadın. Ben oynadım.
Kapat şimdi. Bay bay de.
Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
Bay bay arkadaşlar. Bye.